Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle nasıl PC hızlandırılır, yani bilgisayar nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. İlk önce CCleaner'ınızın veya başka bir şeyinizin olması gerek. Hatta ilk şeyden başlayalım. Çalıştır açıyoruz. Buraya temp yazıyoruz. Hatta ilk yüzde temp yazıyorsunuz. Yüzde temp, yüzde enter. Buradaki her şeyi siliyoruz arkadaşlar. Her şeyi. Şöyle silelim. Sildik. Şimdi şunu şuraya alalım. Hadi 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 hadi. Ben videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyoruz. Atla diyoruz. Böyle ve bitti. Evet, bu arada yanımda Efe var.
Merhaba.
<laughs> Kanka her videomda da merhaba diyorsun ha. Sonra arkadaşlar sağ tık yapıyoruz şu başlat menüsüne. Özellikler. Buradan bunu açıyorsunuz. Küçük simgeleri kullanın. Tamam, uygula yapıyorsunuz. Ben yaptığım için. Buraya nasıl küçülttüm? Arkadaşlar CTRL şurada çıkması lazım. Şöyle çıkması lazım şurada. CTRL C yapıyoruz. CTRL C, sonra mouse'un orta tuşuyla hareket ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar büyüyor, küçülüyor. Ben bunu en küçüğü yapmıyorum. Şöyle ortalıyorum. Şöyle ortalıyorum böyle arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Oyunlarda birazcık FPS kasmanızı falan sağlıyor. %1 FPS diyelim arkadaşlar. Sonra CCleaner'ınız varsa şey yapıyorsunuz. Bende CCleaner var ama nerede? CCleaner. Bekliyorum. İndirme linkini açıklamada bulabilirsiniz CCleaner'ın. Gördüğünüz gibi burada. Açıyoruz bunu arkadaşlar. Açılıyor şu an. Açıldı. Niye yavaş açıldı bende? Çünkü video çekiyorum şu an, ben dikemdeyim. O yüzden yavaş açıldı. Şimdi evet geldi arkadaşlar buraya. Hayır diyorum ben buna. Siz artık evet derseniz güncelleştiriyor. Buradan CCleaner'a tıklıyoruz direkt, CCleaner'a. Temizliğe başla diyoruz. Bu temizliği arkadaşlar. Temizlesin.
Ben videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar geldim. Bir saat bir dakika sürdü ya da 2 dakika bilmiyorum. Videoyu durdurmazsaydım şu an 4-5 dakika olmuştu. Neyse buradan temizlik bitti diyor. Sonra buradan kayıt defterine geliyoruz. Buradan hepsini seçiyorsunuz. Sizde olmayabilir bazen. Sorunlar için tara. Bekliyoruz. Burada da videoyu durdurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Benim bilgisayar da çok pismiş. Şuna baksanıza. Buradan seçim de sorunları çöz diyoruz. Buradan hayır diyoruz. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar ne olduğuna. Buradan seçili tüm sorunları çöz diyoruz. Evet, sorunlar çözüldü, kapat diyoruz. Buradan araçlar diyoruz. Buradan gerekli yükle kaldır falanları gel. Arkadaşlar buradan şimdi CCleaner açılsın. Ya da boş ver. He, buradan sildiğiniz şeyleri falan tekrar yükleyemiyorsunuz da. Kanka zil mi çaldı lan? Buradan sağ tık yapıp kaldır, sil falan yapabiliyorsunuz.
Aynen zil çalması. Troll sen.
Bilgisayarını hızlandırıyor bu da. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, Efe'nin arkadaki sesi duymadınız inşallah, kapı sesini. Başlangıçta. Bunlar başlangıçta hangileri açılsın? Onları gösteriyor. Ben buna hayır diyorum.
Sen aç. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. <laughs> Bu başlangıç öğesi değiştirme.
Video mu?
Tamam, bunu boş verin arkadaşlar. En azından bunu kapattığımız yeter. Pasif yapıyoruz. Avast olmuyor bende arkadaşlar. Neyse. Tam zamanlanmış görevler bunlar.
Ben Minecraft oynuyorum bu arada.
<laughs> Kanka ya işin gücü Minecraft ya. Ha, tamam.
Seni bekliyorum ben.
Bunlara hiç gerek yok. Şunlardan bir şey yapmayın. Sonra ayarlardan bunlara Pro'ya yükseltip falan yapabiliyorsunuz. Buradan.
Ay.
Kanka ne yapıyorsun ya? Videoyu durdursam mı? Neyse bitti işte arkadaşlar. O proje yükseltiyor. Neyse gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek. He, şunu göstermedim. Ne gösterecektim unuttum da. Neydi ya?
Buraya bir sansür. Ne sansürü? Şu bir şey var ya, onu koy.
Niye? Niye kanka?
Troll. Troll. Şaka yap.
Neyse arkadaşlar, bunları indireceksiniz, açıklama kısmında vereceğim.
Şu tam indirin şeyini silin. Google buna izin vermiyor. Zaten onu indiremiyorsunuz. Niye derseniz Google izin vermediği için tam indir kaldırmış. Bunu indirebilirsiniz siz normal. Ben indirmedim. Niye derseniz? Benimkini kastırıyor.
Crafting table'ımı ver.
Ne oldu kanka?
Crafting table'ımı ver.
Kanka ya.
Demir.
İzleyin arkadaşlar. Can sıkıntısında ben. Huu. Can sıkıntısında ben bu. Çatı da yapalım evimize. Neyse. Şuradan silin. Hop. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. <laughs>
Evet, Erdem'i izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya dislike atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Kanka ya. Bugünlük bu kadar da abone olmayı unutmayın ve kanka ve
Ana, domuz dolu lan burası.
neyse bugünlük bu kadar.
Bir tane domuz var.
Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar da görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Hadi bitir artık lan şunu.
Bye.